احنا نطفي، احنا سبعة راح من عندنا يا عمال راح صوت المقاول مو صوت احد. الله ينتقم. قدر يصير يصير بعينك، قدر يصير.
Araba lastiği kompleksinde bir gün sabah erken yangın çıktıktan sonra işte orada bulunan bataryalar ateş aldı. Ateş aldıktan sonra buradaki işçilerden beş tek yaralandı.
Kerkük şehir merkezindeki Bağdat Yolu bölgesinde bulunan araç lastiği satış kompleksindeki lastik ve akü mağazalarından birinde bu sabah elektrik teması nedeniyle büyük yangın çıktı.
Yangına müdahale etmek için sivil savunma ekipleri direkt burada bulundu ve harekete geçti yangını kontrol etmek için.
Yangının çıkmasından hemen sonra Sivil Savunma Müdürlüğü ekipleri yangını söndürmek için seferber olurken dükkanda depolanan araba akülerinin patlaması sonucu komplekste çok sayıda işçi yaralandı. Yangın yerine giden ambulanslar yaralıları tedavi edilmek üzere hastaneye kaldırdı. Komplekste bulunan ve yangın yerine yakın olan mağaza sahipleri de depoladıkları lastik ve aküleri hızla boşalttı. Bu arada polis güçleri olay yerine giderek soruşturma başlattı. İş yeri hasar gören bazı dükkan sahipleri ve araç lastiği kompleksi işçileri çıkan yangınla ilgili bilgi verdiler.
Vallahi sabah takriben böyle sekizi çeyrek getirdi. Oğlan düşen aşağıya çıkarttı. Yandı. Söndürebilmediler özü. E, bizim de suyumuz var. Mücemme'en, Fatih'in, eydi. Hiç açtık baktık bir katra su yoktu özünde. İndi şimdi bu alamın malı, alamın rızkı hepsi gitti.
Vallahi bu komşum tuşan komşumundu. Açtı arabanı, kahrabanı açtı, arkadan ateş kaptı. Sebep nedir özleri bilirler. Labes burada difa medine Allah razı olsun özlerinden hepsini bitirdi. Allah razı olsun. Eğer özleri yoktu mücemma hepsi yanırdı.
İtfaiye su malın koyup içeriye. Nece oğlu? Hiç olmaz. Isırık su, su yoktu içinde. Anlısız. Dört cerihimiz oldu. Başları yandı, üzleri yandılar. Daha takriben sekiz yedi seyyar itfaiye seyyarası geldi. E hamdolsun yüz bin kere daha o ulaşmışık söndürmeye.